Evet sevgili gönül dostlarım, arkadaşlarım, kanalıma, evime hoş geldiniz. Sizler için yine bir kahve falı bakmak için buradayım. Bana abone olup beğeni atarsanız, ufak bir nokta dahi yorum yaparsanız çok sevinirim. Siz beni isterseniz buralarda daima devam edebilirim. Her şey için şimdiden teşekkür ediyorum. Bakalım niyetlerinizi tutun. Bu kolektif bir açılım oluyor. Herkesin kendine isabet eden şeyleri alsın. Kendilerine uymayan, kötü olan, kötü hissettiren bütün olayları, duyguları evrene göndersin. Niyetlerimizi tutuyoruz. Kabul olur inşallah. Ve açıyoruz. Güzel arkadaşlarım, dostlarım. Görüyorsunuz kartları nazar çıkıyor. Gördünüz mü nazarı? Bir türlü gitmeyen nazar var sizlerde. üç rakamı çıkmış. üç sayısıyla üç, bir rakamları çıkmış. Bu rakamlar size uğurlu gelecek. Ee, bir de dokuz. F harfi var, İ harfi var, dokuz ya da dört var. Bunlar size iyi gelecek. Rakamları size göstereyim. Anahtarınızda var. Şuradaki hamile aydınlıktaki bayanı görüyor musunuz? Şükür ediyor. Hamile kalmış, çok istemiş. Rabbim de dualarına derman olmuş. Dua ediyor, şükür ediyor. Ve üstünde bu bebek atıyla muradına eriyor. Görüyor musunuz? Atı da üstünde bir yükle birlikte geliyor. Bebeğin, bebek gayet uğurlu, bereketli bir bebek olacak. Rabbim isteyenlere versin. Bir tane uzun boylu bir bayan var. Görüyor musunuz? Eğilmiş, sırtındaki, sırtında taşıdığı bayağı insanlar var. Onlara hizmet ediyor. Şükrediyor yine de yaptıklarından ama en sonunda istediği olacak, başına talih kuşu konacak. Yine burada gezme görüyorum, tatil görüyorum. Birileri bir yerlere gidecek. Bir de şu aralar misafirleriniz çok kalabalık olacak. Eviniz dolup taşacak. Evinizde birileri size çiçek getirecek ya da bir düğün, nişan, isteme, kız isteme gibi de olabilir. Çiçek elinde gördüm. Aydınlıklı iki insan arasında aydınlıklı bir olay olacak. Aydınlığa bağlanacak.
Ve bunlara hem aydınlıkla birlikte bunlara da yüklü miktarda e, mal, mülk gelecek, eşya gelecek. Feraha erecekler. F harfi burada yine çıktı. F ve beş rakamı, üç rakamı F harfinde olanlar size göstereyim. F harfini, üç rakamını, beş rakamı hem burada çıktı hem diğer tarafta çıktı. Ee, çok aydınlıklı olacak. Size de aydınlık getirecek. Şurada görüyor musunuz iki kişinin mutluluğunu? Ağız ağza gelmişler. Dudak dudağa öpüşüyorlar. Yani mutlu bir olay olacak. Bir sanki ben düğün, söz, nişan gibi bir şey gördüm. Yani bir mutlu, çünkü e, kızın e, duvağı da var. Uzayan saçlarının arkasında. Öyle de olabilir. Yeni e, evli kişiler de olabilir. Mutluluk olabilir. Çok güzel bak, aydınlıklı görüyor musunuz? Gülücükler, eğlenceleri. Eğlenceler, gülücükler. Şöyle. Benim telefonda çok o kadar iyi değil. Ses kalitesi zaten iyi değil. Bakalım hayırlısıyla inşallah ileride daha iyileri olur. Size de Rabbim daha iyilerini verir inşallah. Rabbim size her şeyin en iyisini versin. İsteyen kimin, herkesin ne dileği varsa Rabbim versin. Birisi elini kaldırıyor en tepede. Ben bunu diyor başardım diyor. İstediğim oldu diyor. Ya burada kayıkla giden e, birileri var. Diyorum ya, bir eğlenceler, bir tatiller, bir şeyler olacak. Bir de arsa olayınız var bakın. Aydınlığa kavuşacak. Ya bir arsa alacaksınız ya da arsa işiniz varsa o mahkeme olabilir, bir şey olabilir. Sizin lehinize olacaktır. Yani aydınlıkla sonuçlanacaktır. Şimdi gelelim tabağımıza. Her zaman diyorum, fincan daha yakın zamanları şey yapıyor. Hani şöyle düşünün. Ben baktığım kişiler mesela e, bir sene sonra çıkıyor bazı şeyler. İlla anında çıkacak diye beklemeyin. Her şeyin vakti zamanı var. Şimdi siz buna isabet ediyorsunuz ya, dinliyorsunuz ya. Bana olmaz demeyin. Zamanı var, bekleyin. Bir sene, iki seneye kadar bile sürüyor bunların vakit zamanları. Çünkü bilemiyorsunuz herkesin vakti zamanı. Kendinize özel açılım bile yapsanız, ki ben öyle de hani yaptığım kişiler bile aradan zaman geçiyor. Yani hiç olmaz bu olmaz falan diyorlar ama belli bir zaman olmadı, olmayacak şeyler bile oluyor. Yine dilim şey yaptı.
Ya burada diyorum ya, kucağına şükretmiş bak. Ee, kısa boy, kısa değil orta boylu bir bayan. Kucağına e, çocuğunu almış şükrediyor. Ve ona da bir şey geliyor. Hediyesi geliyor. Ufak da olsa bir hediyesi geliyor o kişiye. Gözyaşlarınız var. İki tane gözyaşlarınız var. Bunları sevinç gözyaşları olarak nitelendiriyorum. Duru şeklinde. Evet. Burada yatan bir hasta var. Sırt üstü yatmış ve bir bayan. Biraz ağrıları var, sıkıntıları var. Geçecek inşallah. Feraye erecek çünkü üstü aydınlıklı. Yani sıkılmayın, etmeyin. Burada kucaklamış bir bebeğini kucağına almış, muradına ermiş bir insan var. Leylek çıktı zaten en üstte haber şeklinde. Bu e, tabakta görüyor musunuz? Balığın üstüne oturmuşsunuz. Resmen balığın üstüne oturmuşsunuz. Kısmetinizi bu benim, kimseye vermem. Onu ben hak ediyorum diyorsunuz. Ve sizin olacak inşallah. E, tabağınızda e, yüklü ve gizli tuttuğunuz mal, gizli saklı, bunu kendi içinizde biliyorsunuz ya da en yakınlarınız biliyor. Birikiminiz var. Bu birikimlerinizle güzel bir şey alacaksınız inşallah. Ee, dışarıdan azını gösteriyorsunuz ama e, ve bu birikim e, üçlü bir ortaklık da olabilir. El ele verilip bir işe atılabilir. İki kişi konuşup sonucunda bir otur, bir ortak bir mal alınabilir, ortak bir ortaklık yapılabilir. Ama iyi bir yük gelecek. Sonunda iyi bir mal edinimi olacak ve bunu gizli tutacaksınız. Çevreye söylemeyeceksiniz, nazara geliriz falan diye. Balıklarınızı görüyorsunuz, havalarda uçuşuyor. Çok güzel, hepsi çok iyi. Bir de şöyle şöyle çevirelim bakalım. Evet. Burada da öyle aynı şekilde iki kişi kafa kafaya vermiş. Bir, e, bir şey konuşuyorlar. Hızlı hızlı. Ve siz bir ada gibi böyle bir yere gidilecek. Yani böyle ada gibi kalabalık, etrafında e, ağaçlar, şeyler, değişik farklı bir yer. Nasıl bilmiyorum artık.
Orada iki kişi, artık başkaları da olabilir mi? Evet, ada burada yüzen insanlar da var. Ağaçlık, ağaçları da var. Çok güzel bir ortama gireceksiniz. Gerçi yaz da bitiyor ama belli olmaz yani. Hiç belli olmaz. Neyin ne olacağı hiç belli olmaz. Diyorum ya, kat kat üst üste koyduğunuz mal yığını, yığınağınız var. İnşallah Rabbim daha da fazlasını verir. İsteyene her şey versin. Evlat isteyene evlat, para isteyene para, ev isteyene ev, araba isteyene araba ve hepsini isteyene hepsini birden versin. Rabbim kimseyi işsiz, eşsiz, çocuksuz, evlatsız bırakmasın. Her şeyin hayırlısını versin. Veriyorsa da her şeyin hayırlısını versin. En kötü şey başkasına muhtaç olarak yaşamak. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Amin kullarım. Güzel, çok güzel, aydınlıklı, ferah gördüm. Sıkıntısız. Mal yani diyorum ya, sıkıntısız, ferah günler gördüm yani. Çok iyi, çok güzel. Allah beni dinlediğiniz için bana abone olup yorum yapın, bekliyorum. İstediğiniz bir şeyler de varsa söyleyin. Ben şimdi bilmiyorum siz dile getirmediğiniz müddetçe. Sadece videolarımda işte ses sıkıntısı yaşıyorum. Onu da işte zamanla olacak inşallah, düzelteceğiz. Hakkınızı helal edin. Öpüyorum sizleri, çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.